Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Deadpool çekeceğiz şimdi. Biraz geç kaldım. Ben başlattım arkadaşlar. Şimdi Deadpool oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşımın kamerayı tutuyor. Ama arkadaşlar böyle şimdi ben telefonla çekiyorum. Yakında Bandicam yükleyeceğim arkadaşlar. Bilgisayardan videolar çekeceğim. Minecraft. Hepsini çekeceğim arkadaşlar. Korku oyunu falan. Sizin için Deadpool'un futbolu futbol diyorum. Deadpool'un savaş oyunu çekiyorum arkadaşlar. Of. Of be, güzel. Şimdi nereden gideceğim? Hı. Bu kapı değil. Deadpool arkadaşlar komik de biri. Deadpool arkadaşlar ben sık sık çekeceğim arkadaşlar. Bu videoyu Deadpool'un böyle ilgi görsün diye 5 dakikalık bir video çekeceğim. Tuttu. Çok güzel. Oo, orada bombalar patlıyor. Burada bekleyeyim. Adamın canları da gitmiyor. Mermim de azalıyor. Mermim de şurada yazıyor arkadaşlar. Can mermi yazıyor. Üstüne de kılıcım gösteriyor arkadaşlar. Şu da özel vuruşum arkadaşlar. Shift'le B Space'e basılı tuttuğum zaman yere bıçağını basıyor ve öldürüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşım gösteriyor, ben oynuyorum arkadaşlar. Oh. Müthiş. Çok güzel. Arkadaşlar biz biraz ilerledik. 4-5 bölüm ilerledik. O zaman çektim. Böyle ilgi görürse böyle like atın. Ben devamını ikinci, üçüncü bölümlerini getireceğim arkadaşlar. Video 2,5 dakika oldu şimdi. 2,5 dakika oldu. Bu bölüm bitmesini bekleyeceğim arkadaşlar birazdan. Şurada DP yazıyor arkadaşlar. DP points. Şurada göstereyim arkadaşlar. 90.000. Arkadaşım gösteriyor. Ha. Görmüştürsünüz. Arka plan şarkıyı arkadaşlar koyamam. Böyle oyunun videosu var. Biz yani buraya atan adamların şeyi var. Konuşuyor. Onun için şey yaparım.
Uf işte arkadaşlar, işte bu shift back özel vuruşumdu. Shift space özel vuruşumdu. Kombalar da üstte yazıyor. Şimdi 1 oldu, 2 oldu. Belki arkadaş gösteriyordur. Silahımın 22-20 mermisi. Tarıyorlar lan. Hı. Arkadaşlar 12 abonem olduğum için teşekkür ediyorum size. Bu video bilgisayardan olacak. Bandicam'la çekeceğim arkadaşlar. Böyle ileriki videolarda. Şimdi bekleyeyim. Oo, orada taramalı var. Canım 100 dalayım ben. Çat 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 çat. Bu video için 5 like istiyorum arkadaşlar. 5 like gelirse ikinci bölümü ardından çekeceğim arkadaşlar. Yedili combo oldu. Arkadaş gösteriyordur. Of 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 lan ölmüyor. Arkadaşlar oyun zor. Of öleceğim. 21 canım var. Arkadaş gösteriyor. Ben diyorum göster diyorum gösteriyor arkadaş. Arkadaşlar video 4:40 dakika oldu. O ama benim mermim şu an shift space geldi. Videonun sonunda onu yapacağım ve videoya son vereceğim arkadaşlar. Bu da arkadaşlar ışınlanmamda B oluyor. Of. Vuruşlar Q ve E oluyor. O silahını da aldık. Video 5 dakikalı oldu arkadaşlar. Of. Nasıl güzeldi. Kafası koptu. Hızlı hızlı gideyim, bölümü bitirmeye çalışayım. Of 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 of. Öl lan, vur ha. Gerizekalı adam da gülüyor arkadaşlar. Belki sesi geliyordur. Bizi buraya şerefsiz koyan birisi. Pardon arkadaşlar. Arkadaşım öyle gelmiş. Söyledi de. Bir şey olmaz. İsmini vermek istemiyorum arkadaşım. <laughs> Oo dışarı. Uhu korktum bir an. Şimdi gösteriyor buradan ne yapacağımı. Belki görememiştirsiniz.
Oo. Oo. Çok güzel video oldu. Abi. Arkadaşlar, bu oyunu indirmek istiyorsanız şimdi U'ya basılı tutuyorsunuz. Şimdi S çıktı. Onun biraz karışık ama zor ve eğlenceli arkadaşlar. Oyun ismini başında söylemiştim. Deadpool. Çok güzel bir oyun arkadaşlar.